B on iki vitamini eksikliği nedir? Belirtileri nelerdir? Nasıl tedavi edilir? Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Vücudun ihtiyaç duyduğu B on iki vitamininin yeterince alınamaması veya emilememesi durumunda ortaya çıkar. Bu vitamin, sinir sistemi sağlığı, D N A sentezi ve kırmızı kan hücresi üretimi için gereklidir. B on iki vitamini eksikliği, çeşitli sağlık sorunlarına yol açabilir ve belirtileri oldukça geniş bir yelpazede görülebilir. B on iki vitamini eksikliğinin en yaygın belirtilerinden biri yorgunluk ve halsizliktir. Bu durum, vücudun yeterince kırmızı kan hücresi üretememesi nedeniyle oksijen taşıma kapasitesinin azalmasından kaynaklanır. Bu da kişinin kendini sürekli yorgun ve bitkin hissetmesine neden olur. Ayrıca B on iki vitamini eksikliği, anemiye yol açabilir ve bu da soluk ten, nefes darlığı ve baş dönmesi gibi belirtilerle kendini gösterebilir. B on iki vitamini eksikliği, sinir sistemi üzerinde de olumsuz etkiler yapabilir. Ellerde ve ayaklarda karıncalanma, uyuşma ve yanma hissi gibi belirtiler görülebilir. Bu durum, sinir hücrelerinin sağlıklı kalması için gerekli olan miyelin kılıfının yeterince üretilememesinden kaynaklanır. Ayrıca B on iki vitamini eksikliği, denge sorunlarına ve yürüme güçlüğüne yol açabilir. B on iki vitamini eksikliği, zihinsel ve bilişsel fonksiyonları da etkileyebilir. Unutkanlık, konsantrasyon bozuklukları ve hafıza sorunları gibi belirtiler görülebilir. Bu durum, özellikle yaşlı bireylerde daha belirgin olabilir ve demans benzeri belirtilere yol açabilir. Ayrıca B on iki vitamini eksikliği, depresyon ve ruh hali değişikliklerine de neden olabilir. B on iki vitamini eksikliği, sindirim sistemi üzerinde de etkili olabilir. İştah kaybı, kilo kaybı, mide bulantısı ve ishal gibi belirtiler görülebilir. Ayrıca dilde kızarıklık ve yanma hissi, ağız içinde yaralar ve ağız kokusu gibi belirtiler de B on iki vitamini eksikliğinin göstergesi olabilir. B on iki vitamini eksikliği, bağışıklık sistemi üzerinde de olumsuz etkiler yapabilir. Bu durum, vücudun enfeksiyonlara karşı direncinin azalmasına ve sık sık hastalanmaya yol açabilir. Ayrıca B on iki vitamini eksikliği, ciltte solgunluk ve saç dökülmesi gibi belirtilerle de kendini gösterebilir. B on iki vitamini eksikliği, çeşitli nedenlerle ortaya çıkabilir. Vegan ve vejetaryen bireylerde, hayvansal kaynaklı gıdaların tüketilmemesi nedeniyle B on iki vitamini eksikliği riski daha yüksektir. Ayrıca yaşlı bireylerde, mide asidinin azalması nedeniyle B on iki vitamini emilimi azalabilir ve eksiklik riski artabilir. Bazı sağlık sorunları ve ilaçlar da B on iki vitamini eksikliğine yol açabilir.
B on iki vitamini eksikliği tedavisinde, eksikliğin nedenine bağlı olarak çeşitli yöntemler kullanılabilir. B on iki vitamini takviyeleri, eksikliğin giderilmesine yardımcı olabilir. Bu takviyeler, ağız yoluyla alınabileceği gibi enjeksiyon yoluyla da uygulanabilir. Ayrıca B on iki vitamini açısından zengin gıdaların tüketilmesi de eksikliğin giderilmesine yardımcı olabilir. B on iki vitamini eksikliği belirtileri fark edildiğinde, bir sağlık profesyoneline başvurmak önemlidir. Erken teşhis ve tedavi, eksikliğin yol açabileceği sağlık sorunlarının önlenmesine yardımcı olabilir. Ayrıca düzenli sağlık kontrolleri ve kan testleri ile B on iki vitamini seviyelerinin izlenmesi de önemlidir. Sonuç olarak B on iki vitamini eksikliği, vücudun ihtiyaç duyduğu B on iki vitamininin yeterince alınamaması veya emilememesi durumunda ortaya çıkar. Bu eksiklik, yorgunluk, halsizlik, anemi, sinir sistemi sorunları, zihinsel ve bilişsel fonksiyon bozuklukları, sindirim sistemi sorunları ve bağışıklık sistemi zayıflığı gibi çeşitli belirtilerle kendini gösterebilir. B on iki vitamini eksikliği tedavisinde, B on iki vitamini takviyeleri ve B on iki vitamini açısından zengin gıdaların tüketilmesi önemlidir. Erken teşhis ve tedavi, eksikliğin yol açabileceği sağlık sorunlarının önlenmesine yardımcı olabilir. Kanalımıza abone olmayı ve beğen butonuna basmayı, kanalımıza destek olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.